Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ankarzios ve bugün 6. bölüm Planet Zoo'yla devam edeceğiz. Devam etmeden önce arkadaşlar, biraz ayarlar bozuk <laughs> gördüğünüz gibi. Burada arkası gözüküyor. Mesela kahve fincanının içince yüzü belli olmuyor bak. Korkunç gözükmüyor bu. <laughs> Hayalet fincan. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar 6. bölüme. Bugün bakın yukarıda şimdi yorumlarda çıkar büyük ihtimal. Ve tamam, bakıyoruz Alperen ne yazmış? Abi benim için de yer yapar mısın? Abi adım Kalpix, bu video yüklenirken konuşmuştuk. Hatta senin taktiklerin aklımda video çekince yapacağım demiş. <laughs> Evet biliyorum, bir ara Discord'da konuşmuştuk, hatırlıyorum. Şöyle bir şey seçtim arkadaşlar. Panter demişti, panter de yok. Gepard diye bir hayvan var, bakalım hemen. Çünkü bütün hayvanlara baktım. Panteri aradım, bulamadım. Hayır, kapandı. Atölyeden bir şey beğenmiştim, o da şimdi gitti. Bakın panter, yani burada bütün her şeye bakabiliyorsun. Aradım, panteri bulamadım. Eğer varsa, başka bir isimle varsa, bilenler varsa söyleyebilir. Şey buldum, ona en yakın hayvan Jaguar var, şunlar. Ama Gepard daha yakın diye bunu alalım dedim. Alperen için Gepardları. Bunlar da fena çünkü. Evet, bugün Alperen'in alanını yapacağız ve atölyede böyle bir şey buldum. Arkadaşlar çok beğendim. Alperen için özel bir şey seçtim. Çünkü gerçekten gözüm çarptı, kaldı öyle. Güzel bir alan gibi gözüküyor. Onun için bunu seçin. Bakın şu. Hemen göstereyim. Hatta şuraya kuralım. Bu bölümde bunu kuracağız. Şuradan içeri girebiliyorsunuz. Hemen böyle kısaca göstereyim. İçeri girebiliyorsunuz. Şuradan camdan bakabiliyorsunuz. Ama ben burada biraz değişiklikler yapacağım. Mesela burada cam yok. Şurayı camdan kapatacağım arkadaşlar. Sonra hayvanımızı zaten bak şu köşeden getiriyorlar. Biraz araştırdım ettim. Hemen göstereyim. Sol köşeden içeri getiriyorlar. Yani işçiler de buradan giriyor. Sonra hayvanımız arkadaşlar istediği gibi takılabiliyor. Mesela buradan çıkıyor. Burası böyle bak, buraya ne demiş? Yapan kişi show. Yani show bölgemiz oluyor. Burası show bölgemiz olacak. Burası camdan örtük. Hatta geceleri burası ışık oluyor herhalde. Dur bir saniye. Ha. Şu yukarıda ışıklar mışıklar yapmış. Baya güzel görüntü var. Buraya bir şey koyuyoruz. Hatta buraya show için gelebilirler gepardlarımız. Şuradan yukarı çıkabiliyorlar. Şuradan böyle doğa üstü bir şekilde bu doğa içine de gidebiliyorlar. Şurada böyle bir nehir var. Biz bu bölümde arkadaşlar yollarımızı mollarımızı çekeceğiz. Etrafını, içini düzenleyeceğiz. Bir de tantuni dükkanı istemiş Alperen. Onun için şuraya bir tantuni dükkanı yapmayı düşündüm. Bir de bir içecek dükkanı olsun dedim. Ama içecek dükkanının adını ne koyacağım bunu daha düşünmeliyim. Şimdi başlamadan düşünmeliyiz. Hatta böyle bir bölüme iki tane tantunici yapalım yan yana. Söyleyelim, bayağı iyi tutulmuş bu hayvanat bahçemizde tantuni. Bayağı iyi satıyorlar ve iki tane dükkan tantuni, iki tane de içecek yeri olacak. Hatta bir tane tantuni, bir tane içecek. Aynı şekilde öbür tarafı da yapacağız. Bir de güzel bir yazı yazdık şu duvarın üstüne. 1 numara 5 yıldız olacak. Hemen şimdi hızlı moda geçelim fazla zaman kaybetmeden. Hızlı modda görüşürüz arkadaşlar. Evet, ilk defa hızlı modumuza geldik bu bölümde. Şimdi Alanımızı koyduk. Tabii ki yolsuz buraya giremeyecekler. Onun için hızlı bir şekilde buraya bir yol sistemi kurmalıyız. Şuraya getirelim. Bak şuradan üst geçit de yapabiliriz. Yukarıdan bakabilirler. Hani bizim tarzımız gibi. <laughs> Yaptığımız tarzlar gibi. Şu yukarıdan da bakabilirler hayvanlarımıza. Şuradan güzelce ne yuvarlak şekilde şuraya çekelim yarısına kadar. Yarım ay gibi. Bakalım nereye kadar gidebiliriz? Şurası bence fena değil. Bakın buradan insanlar bakabilecek ve şimdi iç sistemini kurmalıyız. Şimdi bu yemek veya vesaire içecek yerlerini yoldan bağlamalıyız ve bakın burası fena olmamış mı? Üste bakın arkadaşlar. Geceleri burası bizim highlight bölgemiz olacak. Şimdi buraya da böyle duvar şey ettik mi camdan? Hayvanlarımız çıkamayacak. Hem buraya gelince tam insanlara göz göze gelecekler ışıkların ardında. Evet, şuraya da işçiler bölgesi yapacağız küçük bir şekilde. Birkaç şey koyduk mu? Buraları da işaretledik mi? Burası da hal olmuş olacak. İşçilerimiz de tamam hazır. Ve gelelim hayvanlarımıza. Hayvanlarımızı koyup oyunumuza geçelim. Hadi yavaş moda tekrar geri dönüyoruz. Tekrar yavaş moda hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yapımızı yaptık, etrafını düzenledik. Bu bakın hemen yukarıdan göstereyim. Zaten bölümün başında demiştim. Yukarıdaki bölgede son alanımızı yaptık. Yani tamamen her yeri kapladık. Şimdi önümüzdeki bölümlerde aşağı doğru ineceğiz. Ve aşağı bölgeye başlayacağız. Yani güzel şeyler bizi bekliyor yine. Burası da bayağı gayet güzel oldu. Bakın yollar mollar mesela şu üstten geliyor. İnsanlar buradan da bakabiliyor. Oradan da hayvanları da içine koydum bile. Ama burada da dolanıyorlar. Bunu daha halletmeliyim. Şeyde problem yok iyi ki de. Yani buradan dışarı kaçamıyorlar. Bakın. Şov alanına geldi. Oo, ilk seyirciler. Şimdi arkadaşlar bu yavaş modda tantunicimizi yapacağız. İçecek alanımızı yapacağız. Ama ondan önce bu gepardların alanını güzel şekil vermeliyiz. Çünkü kendilerini daha güvende hissetmiyorlar. Hatta üstüne tıklayalım arkadaşlar. Hemen ondan başlayalım. İlk önce bitki. Bak bitkileri sevmediklerini yok edeceğiz. Burayı yeniden düzenleyeceğiz. İnşallah bir şey olmaz. Bitki yeterince var diyor. Biraz da ağaç mağaç yaparsak süper olur. Hatta yapalım hemen. Ağaç mağaç koyalım birkaç tane. Şimdi bir deneyelim. Şimdi burada güzel bir ağaç çeşitleri varsa bir iki tane koyalım şimdilik. Buraya fazla şey biraz aralıklı koyacağım çünkü burada gelenler görsün. Şu Afrika tarzı ağaçlar var. Bunlar da güzel aslında. Şundan buna buraya şuraya bir tane koyabiliriz. Tabii bu tepeyi fazla kişi görmüyor. Ya da hiç kimse görmüyor. Sadece belki trenin üstünden görebilirsin. Ha bak gelmeye, bu tarafa da gelmeye başladı. Süper. Tam ağaç şimdilik yeter. Çünkü bunların oyun alanı lazım. Bir de işte yatma alanları falan filan. Yatma alanı diyorum ki burayı bir yere mi yapsak? Şuraya mesela. Hem gizli gizli bir yerde olur.
Hemen onu da yapalım. Böyle mesela olur. Koy şunu şuraya, üstüne de biraz ot mod atalım. Şu bitkilerden alalım. Daha doğal duruyor. Ah, havada kaldı. <laughs> Sıkıntı yoktur, bunu yok et. Heh. Şimdi bu bitkileri de buraya örttük mü? Gelip burada dinlenebilirler. Şimdi bir tek oyuncakları kaldı. Bir de yemek içecek çok önemli ya. Onu unuttuk. Şunu hatta dışarı bir yere yapalım. Dışarıda yesinler yemeklerini. Sadece yatmak için oraya gelsinler. Çünkü insanlar biraz bunları görmek istiyor değil mi? Onun için şuraya doğru yapalım. Gelip burada yemeklerini yesinler. Bak mesela şuraya bir tane koyalım. Şuraya ağacın önüne. Yanına da hemen bir tane böyle suluk su içmelik yer. Şöyle şuraya oluyorsa koy abi. Bir tane de şöyle var. Değişik olsun. Bir tane de şuraya koyalım. Bir de yemek yeri bir tane şu bu kocaman. Şuraya koyalım. Şimdi bir de bunları oyuncak lazım. Bu öldü mü? Hasta diyor bir tek. Kapa. Kapa. Şimdi bunları oyuncak lazım. Bunları oyuncak lazım. Şimdi bunlar bunu getirene kadar biz hemen bunlara oynama alanını yapalım. Ama bak yukarıda çıkmışlar. İnşallah kaçmazlar. Bunun içinde kan var herhalde koklamaları için. Bunlardan da yapalım birkaç yere. Yani gezsinler iyice haritaya, yani alanlarına. Tamam. Şimdi başka bir oyuncak tarzı yapalım. Bak şöyle bir şey var. Şunu da ağacın dibine koymak istiyorum. Şöyle. Ağacın dibine bir oyuncak koyalım. Şöyle olsun. Aa bak yemek yemeye geldiler. Şimdi ilk kişiler büyük ihtimal bak buraya da çıkmaya başladılar aynen. Bu da yemek veriyormuş. Ha buraya asıyorlar yemeği. Dur bunu öbür tarafa koyalım. Asıyorlar, bunun üstünden işte eti meti indiriyorlar. Şöyle bir tane koyalım. Biraz korkunç gözükür ama güzel olur yani. Evet, bunların yeri de hazır. Evet, bunu da hallettik. Hayvanlarımız da girdi. Kendilerini iyi hissediyorlar. Ağaç maaç da var. Her şey yeterince var. Şimdi bunlar için tamamen iyi bir alan yarattık. Şimdi gelelim tantuni dükkanlarımıza. Evet, tantuni dükkanını da hızlı modda yapalım arkadaşlar. Güne hızlı bir şekilde yapmalıyız. Şimdi yapmaya başlayalım. Hızlı moddan geçelim hemen. Bakalım nasıl olacak bittikten sonra her şey. Hadi hızlı moda geçelim. Evet, şimdi hızlı modumuza geldik ve ilk önce şu tabelayı yapmaya düşündüm. Calpix Tantuni World. Evet. Tantunici istiyordu. O zaman biz de tantunici tabii ki yapacağız. Galiba tantuni Mersin'de meşhurdu, öyle biliyorum. Evet. Yaptık ve tabii ki tabelayı geceleri de okuyabilsinler diye ışıklandırmayı da yaptıktan sonra daha güzel gözükecek ve insanlar sonuçta görmüş olacak.
Ama yalnız bir yere saklamalıyız. Böyle açıkta durursa biraz biçimsiz durur. Şöyle ışıklar da böyle duvara vursa çok iyi durur. Bak mesela şuradan yerin altına koysak belli de olmaz. Kimseye problem de yapmaz. Şimdi gelelim oturmacıklara. <laughs> Şuraya birkaç oturmalık yapalım. İnsanlar tabii ki ayakta yemeğini yemesinler. Hem böyle oturup hayvanları izleyebilirler hem de yemeğini yiyebilirler. Şunların ortasına bir tane lamba düşünüyorum. Aslında hiçbirini yakıştıramadım. Mod falan olsa atölyede güzel bir şey bulsak yaparız ama geçici olarak şunları koyalım. Şunları yanlarına da tabii ki birkaç tane çöp. Çöpleri yere atmasınlar. Doğamızı kirletmesinler. <laughs> Şimdi evet, tantunici bitti. Geçelim şu dışarı kısma. Bize elektrik lazım arkadaşlar. Elektriksiz hiçbir üretim devam etmeyecek. Onun için şuraya gizli bir şekilde bir yere elektrik şeyini kurmalıyız. Şu yukarıdan diyecektim ya ama galiba burası biraz sıkıntı. Şöyle şuraya bağlasak belki şuradan gelebilirler. Bakalım oldu mu? Evet, elektrikleri var. Süper, şahane. Bak şu sağ tarafa gelmemiş gibi. Tam oraya da şimdi bakarız. Ama ilk önce şuranın ismini de tabii ki değiştiriyoruz. Burası da içecek yeri olacak. Yalnız bu tabelayı buradan kopyalayabilsem <laughs> şahane olur da bütün her şeyi bakın seçti. Bunları hemen yok edelim. Yok ettikten sonra da tabelamızı güzelce sağa çekmeye çalışalım. Aha. <laughs> Dur bir saniye. Ha, bak böyle oldu. <laughs> Daha kolay yolu varmış. Evet, şunu şuraya yapıştıralım. Tabii ki burası tantunici olmayacak. Burada sadece içecek satılacak. Onun için hemen şu ismi değişiyoruz. Calpix İçecek World diyoruz. Burada da içecek alabilirler. Burada tantunileri alabilirler. Ondan sonra keyiflerine bakabilirler. Evet, geçelim dışarı. Tabii ki girişte de güzel bir tane girişte kocaman kimin bölgesine geldiğinizi fark edecek kadar büyüklükte Calpix World yazacağız. Ve bunları tabii ki kırmızı renke boyasak daha şahane duracak. Hemen de kırmızı renke boyuyoruz. Hızlı bir şekilde. Ve bunları şu duvara yapıştıralım. Bakalım nasıl duracak. Fena duruyor. Sadece biraz düzeltmeliyiz. Fena durmuyor mu arkadaşlar? <laughs> Kocaman. Tam önünden de geçiyorsun girince. Herkesin gözüne çarpacak. Evet. Şimdi bunu da işaretleyelim. Bunu da altına koy ya da yanına koyalım. Bakalım da şöyle aynen altına daha iyi yakışıyor. Şimdi yanına yaparsak tuhaf durur. Calpix World. Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> İyi noktasını unutmayalım.
Ve yavaş modumuza hemen geçelim ve devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna da yaklaştık.
Calpix World hazırlandı. Calpix'in alanı da tamam. Baya güzel oldu bence. Acayip güzel oldu burası da. Değişik değişik bir yapısı var. İçten bakabiliyorsun işte, highlight bölümü var. Bir de işte bu şeyden izleme bölümü var. Doğa içi izleme bölümü var. Tantunicimiz bakalım dolmuş mu <laughs> yavaş yavaş. Evet. Yavaş yavaş dolmaya başlıyor. İnsanlar yavaş yavaş alışmaya başlıyor. Calpix içecek World'ü gerçekten iyi gidiyor. Yavaş yavaş buralarda dolmaya başladı. Calpix'in yerini yaptık. Tabii ki burası da daha biraz boş durdu gibi arkadaşlar. Burada yani süsleme şeyini de bir bölüme yaparız. Yani başka bir bölüme. Hem Metehan'ın bölgesi hem Calpix'in bölgesinde süslememiz lazım daha çünkü. Yani daha güzel bir görüntü, su mu, taşma şeklemeliyiz işte. Bunları da bir ayrı bölümde yaparız. Yani özel bir bölüm. Daha ne var? Ha, bir de bunu gösterecektim. Aynen şöyle yukarıdan bakalım. Üst basamağı bitirdik arkadaşlar. Yani birinci basamak bitti. Şimdi ikinci basamağa ineceğiz. Ama böyle bir şey düşündüm. Şuradan böyle bir teleferik aşağı doğru inse. Şuradan. Teleferik aşağı doğru inse. Buradan ikinci alanımıza yollar ayrılsa mı iyi olur, yoksa şey mi yapsak daha iyi olur? Merdivenle mi insinler? Ya da ikisi de olur, bilmiyorum. <laughs> Zaten tren istasyonumuz böyle gidiyor. Burada ikinci bir nokta var. Bir buradan inebilecekler, bir şuradan inebilecekler. Belki şey de yapabiliriz, merdiven de yapabiliriz. 3 tane inme noktası var. Hatta şuraya merdiven yaparız sağ tarafı. Şurası teleferikten aşağı iniyor ya da tam tersi. Şuraya teleferik, şu tarafa merdiven. Şurada da tren istasyonu ama zaten bu tren istasyonunun bölgesini daha düzenlemek istiyorum. Belki onu da o süsleme bölümünde yaparız. Şimdi ilk şeyi bitirdik. Toplam şu ana kadar yani hayvan olarak 1, 2, 3, 4 kişinin yerini yaptık. Galiba geriye daha 6 kişi vardı. 4 kişinin, yok 5 kişi vardı. Yani yorumlarda da, kayıt ettiğim yorumlarda. Onları da yaptıktan sonra herhalde burayı da tamamlamış oluruz. Sanmıyorum da. <laughs> Dur bak, burada kaç kişi vardı? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 bölge. Benimkiyle 5 bölge. Geriye kaldı 4 bölge daha. Yani 4 bölge alalım. Şu kadar büyüklükte yapsak şurayı kaplar. Yani buralar daha hep boş arkadaşlar. Bir sürü alanımız boş. Ama zamanla eğer yorumlardakiler biterse arkadaşlar şey de yapabiliriz. Yani sizin yorumlarınızı, fikirlerinize göre de, yani benim düşündüklerime göre de hepimiz beraber, yani mesela şu dağın içindeki reptilyan bölümünü falan filan yapma şeylerini beraber de fikir üretebiliriz. O anlamda demek istiyorum. Devamına da öyle bakarız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şimdi son olarak sessizce, yani sessiz bir bölümde kısaca birkaç hayvanı göstereceğim sona doğru. Video olarak bak ne yapıyorlar, ne diyorlar diye hayvan filmi gibi. Ondan sonra bu bölüm bitmiş olacak. Umarım bu bölümü de beğendiniz arkadaşlar hepiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.